Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kuşlarımızda yaptığımız hem kürü anlatacağım hem de arkadaşlar kuşlarımız yavaştan satılıyor. Ondan bahsedeceğim. Zaten bu kür sonrası artık hani rezerveye açık hale gelecek bazı kuşlarımız. Onlardan da bahsedeceğim sizlere. Ben öncelikle yaptığımız şu güzel temizlikten bahsedeyim. Vallahi canım çıktı. Küre de başladım. Şu dediğim ağır küre de girdim arkadaşlar. Yapacağım kuşların, kür yapacağım kuşların kafeslerinde hiçbir şekilde ne gaga taşı, ne kalamar kemiği, ne de kum bıraktım. Şu anda zaten su verdiğim kuşlarda hiçbir şekilde bunlar mevcut değil. Aynı şekilde salmama da verdiğim için salma da mevcut değil. Gramlarını bir tık yükselttim ve bu şekilde ağır kürümüze girdik. Biliyorsunuz ben sezon başı ve sezon sonu bunları yapıyorum. Onun dışında da ayrıyetten sezon ortasında ufak tefek en azından hani bir sıkıntı olmasın diye düşük dozlarda verdiğim oluyor. Bilginiz olsun yani, bunu ara ara yapıyorum ben zaten. Her ay tekrarlanması gerekiyor. Ben de dediğim gibi sezon aralarında aylarda gramlarını düşük verirken sezon başı ve sezon sonlarında normal gramında bir tık daha yüksek veriyorum bilginize. Onu da uygulamak isterseniz kanalda videosu var. Ayrıyetten ürün almak isterseniz Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar 3 bebeğimiz var. Arkadaşlar şimdi bunlar yeme düştüler. Çok güzel bir şekilde yeme düşürdük bunları. Şöyle göstereyim. Bu kızım yarın gidiyor. Bu güzelliğim benim yarın gidiyor arkadaşlar. Yeni sahibine. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Çok da uysal, çok da güzel bir bebek. Hayırlısıyla bunu gönderiyoruz. White face bir dişi. Babası öldü biliyorsunuz. Gayet de uysal, gayet de güzel. Bu sabah bir kaçma girişiminde bulundu. İçeride salonda buldum arkadaşlar. Perdenin arasına girmiş. Onu zor bela çıkarttık oradan. Yani ben sabah bir baktım kuş yok ortalıkta. Artık bir başladım buraları detaylı bir şekilde aramaya. Sonrasında içeriye gittim. Teker teker odaları aradım. En son salonda perdenin arasında buldum bir yaramazı. Fırlama ya. Onun dışında arkadaşlar birkaç video fikri var aklımda. Ondan da bahsedeyim. Yavrularımızla çekeceğiz bunu. Bu bebeğimiz de yeme düştü. Şimdi benim aklımda iki tane soru işareti var. Ya bunu kendime eğitmek için ayıracağım. Ya çok da fırlama bir şey ama ufaktan bir ısırma huyu başladı bunda. Bırakayım da damızlık mı ayırsam diye düşünüyorum. Rainbow mu kendime ayırsam? Rainbow da yuvada şu anda. Oradalar. Onları da hayırlısıyla bir yeme düşürsek çok güzel olacak. Çünkü yavaştan anne baba artık bakmamaya başlıyor. En azından hani şunlara değil de arka taraftaki şov dişinin altındaki yavruları kesinlikle buraya kaydırmam gerekiyor. Çünkü gerçekten çiğ beslemiyor onları artık. Onları buraya kaydırmalıyım. Son olarak da burada bir de Rainbow, pardon Rainbow diyorum. Kırmızı gözümüz var. O da arkadaşlar yem kırıyor. Kursak dolu. Maşallah ilk aldığımız Lutino. Bunları da kimden aldık hemen göstereyim. Şuradaki baba mı o? Babadan, pardon anneden ve şuradaki babadan. Şu babası, bu da annesi. Diğerleri DF zaten.
Gördüğünüz üzere lutino kırmızı göz bebeğimiz. Erkek. Bunu da kendimize ayırdık. Damızlık yetiştireceğiz nasip olursa. Buna da bir tane lutino kırmızı göz dişi veya da artık nasıl olursa kırmızı göz, albino olur, kremino olur. Ayarlamaya çalışacağım. Bir süre sonra zaten bunları salmaya çekeceğiz. Salmadan arkadaşlar kuş isteyenler için şöyle söyleyeyim. Bakın şuradaki dişi var ya. Bu arada salmayı da temizledik. <laughs> Yorumlarınızı da bekliyorum. Işıklarına da kıyamadım, taktım. Yaptım arkadaşlar. Bugün bir saat şu salmaya uğraştım. Parıl parıl oldu vallahi, gerçekten güzel oldu. Şuradaki dişi felaket derecede kur yapıyor arkadaşlar. 4-5 aylık. Geçen bir Instagram'da paylaştım. Görenler vardır illaki. O dişiyi almak isteyen bana ulaşabilir. Zaten follow'u gönderdik. Bir tane de gri white face erkeğim var. Onu da arkadaşlar ufaktan bir yağı vardı. Hem de dedim kürlerini tamamlayayım. Onu da göndereceğim. Onu da söyleyeyim size. Instagram'dan bana yazarsanız yetişkin erkek için yardımcı olurum. Bilginiz olsun. Zaten benim şu an aklımdaki fikirler bambaşka. Kafamda deli sorular derler yani. Gerçekten öyle. Hani onu ona mı atsam, bunu buna mı vursam gibisinden bir ton şey var aklımda. Bunlar da bu şekilde güzel güzel bakımları yapıldı. Yeni sahiplerine gidecek şuradaki yavrum. Bunlar da zaten bende. Şuradaki yuvama geleyim. Burada arkadaşlar şunun niye böyle şey yapmış, kabarmış mı? Ha, bunu beslememişler. Bakın ben besledim, kafasına diğerleri kusmuş. Kafasındaki tüyleri aralamışlar. Ben diğer yuvadan getirdim arkadaşlar bunu. Yine beslememişler. Yani bu beslememe mevzusunu ben anlamadım. Yavru ayırıyorlar. Bu ağızda yavru ayırıyorlar. Lutinolara zaten zor bela alıştırdık. Bunlar da yeme düşmek üzere. Artık yavaştan yeme düşüreceğiz bunları. Her yerleri mama olmuş. Bunları temizlemem gerekiyor. Bakın bu yavrumuz da bu arada oho, her yerleri mama bunların. Eyvah eyvah. Ben yedirdim, peşine anne baba yedirince kustular demek ki. Gördüğünüz üzere bayağı bir her yerleri mama. Bunu da bizim arkadaşa vereceğiz. Onun dışında şurada bir tane klasiklerden arkadaşlar, şu ortada hiç elime almayayım. Yuvanın içi zaten full mama görüyorsunuz. Kusmuşlar, bunu temizlemem lazım. Birbirlerinin üstüne kusmuşlar hem de. Şu iki tane yavrudan biri satıldı. Göndereceğim onu. Şununla beraber göndereceğim. Diğeri arkadaşlar haber bekliyorum. Şu dişim dişi olan satacağım. Şuradaki sarı yüzü. Diğer rainbow bende zaten. Burayı benim acilen videonun ardından toparlamam lazım. Bir ton da işimiz var. Daha da yeni fark ettim. Vallahi bakmasam demek ki fark etmeyeceğim. Onun dışında burada arkadaşlar 7 yumurtamız var ama şimdi şöyle bir durum var. Maalesef yumurtaların içine yavruların ölümü söz konusu. Ben bu erkeğe farklı bir dişi vuracağım. Yani muhtemelen bunlarda bir çakışma oluyor. Ya dişi tam döndürmüyor diyeceğim ama ya ben hep gözlemledim bunu. Farklı kafeslerde de gözlemledim. Çok anaç bir kuş. Acayip bakıcı. Yumurtanın üzerine de tam yatıyor. İlk günden itibaren yatıyor. Yani dişi de bir problem olduğunu düşünmüyorum ama bunların genleriyle alakalı muhtemelen anne oğul ya. Yavrularda çakışma olabilir. Bakın arkadaşlar, sakatlık demiyorum.
Genlerde bazen çakışma olup yumurtanın içinde yavru ölümü yaşanabilir. Bu da oluyor. Ama bu akrabalık bağına mı bağlı yoksa normal genel anlamda kendi genlerine mi bağlı, bu kesin olarak kanıtlanmış bir şey değil. Ama öyle yavru sakat olur, şöyle olur, böyle olur gibisinden yorumlara kesinlikle kapalıyım. Bu tarz şeyler olmaz. Denedim, daha önce de denedim. Bakın bunların yavrularını da aldım daha önce. Hiçbir problem olmuyor. Burada bu takımımızın ikinci yumurtası geldi. Maşallah. Biraz daha hani bakalım. Yumurtlasınlar zaten, dediğim gibi bunların bu kuluçkadan sonra güle güle diyeceğiz gibi duruyor bunlara. Bunlar şu an için yatıyorlar. Bir tane o dedim yani yavru yaşamaz, bir tane kaldı mı genelde yaşamıyor diye. Çünkü hava çok değişken. Değişken havalarda yazın neyse hadi bir şekilde toparlıyoruz. Ama kışın bu odanın ısısı çok çabuk değişiyor. Özellikle bahar aylarına girerken çok çabuk değiştiği için arkadaşlar ben o yavru yaşamaz dedim ve gerçekten yaşamadı. Bir tane yavrusu vardı. Bakayım. Evet, yumurtadan daha yeni çıktı. O son yumurtalardan biri yaşıyor. Ama bu yavru da emin değilim. Yaşar mı, yaşamaz mı? Daha anne beslememiş bile. Neyse bırakalım. Yaşarsa artık bizimdir. Çünkü hani böyle tek yavrular kalınca genelde yaşamıyorlar. Yani benim kuşlarda genelde olmuyor. Yani çok fazla bir üzerine duramıyor benimkiler maalesef. Burada 5. yumurta geldi. Diğer yumurtalar zaten dolu. Güzelce de bir temizledik. Bu eşleri ayıracağım ama. Bu ikisini ayıracağım. Bu erkeği farklı bir dişi atıp inadını kırmam lazım. Aklımda bir dişi var. Bunlarınki muhtemelen ki full boş. Suni döllemeyi sürekli unutuyorum. Çünkü ayın kaçında yumurtladıklarına bakmadım. Genelde o günlerde de baktıysam bile yani tek günlerde yumurtluyor. Mesela atıyorum 3, 5, 7, 9 diye yumurtluyor. Ama şöyle bir problem var ki ben o günler, yani bunların yumurtlayacağı günlerde genelde ya yetişemiyorum, işe geç kalıyorum. Erkenden hemen çıkıp gidiyorum. Ya da arkadaşlar bunlar hiç uğramadan ya da hafta sonuna denk gelirse de uyuduğum için yetişemiyorum. Yani öyle saçma sapan bir şey oluyor. O yüzden bu kuluçka iptal gibi bir şey. Bu dişiyi gönderiyorum. Bu kuluçka sonrası bildiğiniz üzere ki muhtemelen bu yavruları da telef etmemesi adına hemen diğer tarafa kaydıracağım. Bir yere kadar baktı, bir yerden sonra artık yeter dedi. Çünkü erkek yok yanında. Ve şov dişi bu kadar bakması bile benim için mucizevi bir şey, yani öyle söyleyeyim. Gerçekten güzel bakıcı bir dişi. Sağlam bir erkeğe vurduğunuz takdirde nasıl yavrular geldiğinde az çok gördüğünüz çok güzel kalıplı yavrular da geliyor. Bilginiz olsun. Bunları da göstereyim. Bunlar yumurtlayacaklar arkadaşlar. Bu kuluçka sonrası bu takımıma da elveda diyoruz. Bu dişi, bu takım, arkada gösterdiğim o çek dişi. Onun dışında Rainbow takımlarımızdan birkaç tanesini göndereceğim. Gidecekler var. Yani bir tane gri erkek var mesela, white face, onu göndereceğim. Zaten rainbow'lar coşmuş durumda. Bakın şu erkek mesela çıldırıyor şu an. Şuradaki teldeki.
Onun dışında yerdeki zaten kafayı yedi. Şu yemeyen mavi renk olan ona diyecek hiçbir şeyim yok. Aynı benim diğer mavi erkeğim gibi coşuyor. Şu zaten bendeki mor erkek, violet. Diğer 3 tane erkek de gerçekten güzel eşlemeler yaptım. Daha yeni yeni tüyden çıkıyorlar. Onlarla kurlarını görüyorum. Bunu önceden hani eşleyeceğim dişiye, düşündüğüm dişiye eşliyorum ama bunu farklı bir dişiye eşleyeceğim. Bakın bu da yine başlıyor, görüyor musun? Bakın. Yani bunlar gerçekten hiç rahat duran kuşlar değil. Eşleriyle beraber birkaç tanesini vereceğim bilginize. Buralara falan da hep kuşları getireceğiz. Zaten 21 takım oluşturmayı düşünüyordum. Hedefimize yavaş yavaş ilerliyoruz. Artık çek takımla mı toparlarım, rainbow takımla mı toparlarım bilemiyorum. Bugün bu kızım da yumurtlamış. Gördüğünüz üzere 4. yumurtası gelmiş. Bu da bakıcı bir takım ama bu bende kalacak. Biraz yavrusunu alırım, duruma göre karar veririm artık. Ayarlayacağız ama şu ağır kürü sağlamından bu hafta full girmem lazım. O yüzden arkadaşlar işle beraber yoğunluk, bir de biliyorsunuz Ramazan giriyor. İnşallah hayırlısıyla Ramazan'ı da güzel bir şekilde geçiririz. Kuşlarımızla beraber. Ya benim genelde şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Ramazan ayında işlerim rahatlıyor. Biliyorsunuz ki hani insanlar zaten biraz olsun geri çekiliyor, işler birazcık yavaşlıyor. O yüzden Ramazan ayının inşallah güzel geçeceğini umuyorum. O sürede de işte tamamıyla kuşlara bir kendimizi vereceğiz. Murat abiyle de konuştum. Bostancı'da biliyorsunuz benim toptancı. Ondan malzemeleri alıyorum çoğunlukla. Fakat şöyle bir durum var. Benim iş yerimle evim 15 dakika uzaklıkta, araçla gidip geldiğim için. Bu 15 dakikalık mesafeyi de hani ben şöyle düşünmüyorum. Hani ben oradan E5'e gireyim ya da ne bileyim bir çıkayım havalimanı yolundan sahile gireyim de oradan gideyim Bostancı'ya, Bostancı'dan tekrar eve, yani çok uzun iş. <laughs> Hiç yani ona çok üşendim. Bir de benim çalışma saatlerimle çok uyuşmadı. Cumartesi günleri açıkmış. Size de söylemiş olayım. 4.45'e kadar mı dedi? 4.30'a kadar mı dedi? 4'e kadar mı dedi? Artık tam hatırlamıyorum. O civarlarda dedi hani ben kapatıyorum dükkanı dedi. O zamana kadar açıkmış cumartesi günleri de. Ben de hemen gidip oradan malzeme alacağım. Siz de almak isterseniz hani cumartesi günleri de eğer muafsanız gidip alabilirsiniz. Benim ancak cumartesi günlerime denk geliyor çünkü. Onun dışında genel anlamda kuşlarımızın durumları gayet iyi. Salmayı da güzelce temizlediğimizi zaten belirtmiştim. Bakın ne kum var ne gaga taşı var, hiçbir şey. Sadece yem ve su var. Bir de mama vereceğiz. Mamamızı da şurada ayarladım. Bu mamayı da yani kuru kısmını karıştırdım. Toprağını, işte yulafını, genel anlamda probiyotiğini falan filan hepsini karıştırdım. Şimdi gideceğim bununla nemlendireceğim kısmı karıştıracağım. Üstüne de Nilmix mamayı ekleyip ondan sonra kuşlara servis edeceğim. Evet, bugünlük benden bu kadar. Dediğim gibi yavrularımız yeni sahiplerine şimdiden hayırlı uğurlu olsunlar. Yeni sahibine ve buradakiler de aynı şekilde yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsunlar. Diğer kuşlarımız için de almak isteyen olursa Japones takım var. Bir takım sadece Japones'im var. Dişisinin poposunda ufaktan bir yağlanma var. Çok göze çarpmayan bir şey, yumurtlamasına engel olmuyor. Ondan dolayı normal vereceğim fiyatın çok çok altına vereceğim. Onun dışında şuradaki dişim var.
Arkada bir tane white face erkeğim var, gri. Onun ardından bir takım rainbow'um var. Bir haftaya, bir iki haftaya kadar göndereceğim. Yalnız arkadaşlar sizden ricam, mesela ben kuşu göndereceğim ya. Maksimum bir hafta öncesinden, 10 gün öncesinden kapora alıyorum. Onun dışında almıyorum ve hani kapora aldıktan sonra o kadar bir 10 gün falan bekletiyorum. Onun dışında bekletmiyorum. Yavrular da aynı şekilde. Bir de onun dışında tekleme olarak satacağım kuşlar da olacak. Eşlemelerimi yaptıktan sonra kürüm 5 gün sürecek. 5 günün ardından eşlemeleri yapacağım. Ve sizlere de yavaştan kuşları rezerveyi açacağım. Bilginiz olsun. Yani yavaştan kuşlara yol veriyoruz. Bir süre sonra da yeni takımlarımıza merhaba diyeceğiz. Bakalım artık hayırlısı. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.